Merhaba arkadaşlar. Türkçe deyimlerle ilgili videoya devam ediyorum. Borusunu çalmak. Çıkar sağladığı kimsenin davasını gütmek. Başkasının hakkını savunmak. Çıkar sağladığı kişinin hoşuna gidecek biçimde davranmak. <clears throat> Boynu kıldan ince. Haksız olduğu anlaşıldığında verilecek her cezaya razı olan kimse. Boyunun ölçüsünü almak. Kendi yetersizliğini, beceriksizliğini anlamak. Biri tarafından ağzının payını ve ağzının payı verilmek. <clears throat> Bozguna uğramak. Yenilip perişan olmak. <clears throat> Dağılmak, hezimete uğramak. <clears throat> Bozuk para gibi harcamak. Bir kimseden onun değerini küçültecek, düşürecek biçimde yararlanmaya kalkmak. Boğazı düğümlenmek. Üzüntü ve sıkıntıdan boğazı tıkanarak yutkunamayacak duruma gelmek. <clears throat> Boğazından artırmak. Yiyeceğinden kısıp parasını artırmak. <clears throat> Boş atıp dolu tutmak. Umutsuz bir işten iyi bir sonuç almak. Gelişi güzel yapılan bir tahmin doğru çıkmak. Boş gezenin boş kalfası. İşsiz, güçsüz sokaklarda dolaşan kimse, avare. Oraya daha çok boş gezenin boş kalfası, emekliler ya da ağırbaşlı orta yaşlılar giderdi. Haldun Taner. Boşan da semerini ye. Çok yemek yiyen obur, istediğin kadar kızsan da umurumda değil anlamında bir söz. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Sözleri ile davranışları birbirini tutmayan kimse için söylenir.
Bulanık suda balık avlamak. Karışıklıktan yararlanıp menfaatini kollamak. Buldukça bunamak. Bulduğundan daha çoğunu isteyip şükretmemek. Daha iyisini istemek. Buldukça bunuyorsun. Milletin yemek yiyecek, millet yemek yiyecek para bulamıyor. Bulgurluya gelin mi gidecek? <clears throat> Neden bu denli çok süslenip duruyorsun? Anlamında bir söz. Bulut gibi olmak. Çok sarhoş olmak. Havada uçuşan yoğun miktarda sinek ve haşereler için kullanır. <clears throat> Buluttan nem kapmak. En küçük bir şeyden alınmak. Çok alıngan olmak. Burnu büyümek. Kibirlenmek, büyüklenmek. Kendini büyük, önemli biri gibi görmek. Kibirlenmek. Burnu havada olmak. Tepeden bakmak, kendini beğenmek, kibirlenmek. Burnu havalarda. Herkese yukarıdan bakan, kibirli, kendini beğenmiş kimse. Burnu Kaf Dağı'nda olmak. Herkesin bir kusuru vardır. Burnu kokuyu iyi almak. Her şeyi önceden sezmek. Burnu sızlamak. Duygulanmak. Burnunda tütmek. Çok özlemek. Burnundan solumak. Çok, çok öfkelenmiş olmak. Çok öfkelenmek, sinirlenmek. Burnunu sokmak. Gerekmediği halde her işe karışmak. Kendisini ilgilendirmeyen işlere girmek. Burnunun dikine gitmek. İnatla kendi istediğini yapmak ve yanlış olsa bile o yolda devam etmek. Burnunun direği sızlamak. Maddi veya manevi. Çok acı duymak, çok üzülmek.
Burnunun ucunu görememek, çok sarhoş olmak, ileride olacakları görememek, çevresinde olup bitenden habersiz olmak. Buyurun cenaze namazına. Hiç beklenmeyen, istenmeyen bir olay karşısında yap- yapacak bir şey yok anlamında kullanılır. Buz üstüne yazı yazmak. Birine etkisiz, faydasız sözler söylemek. Etkisi ve süresi çok az olan geçici işler yapmak. Bülbül gibi konuşmak. Kolaylıkla konuşmak. Akıcı, açık, anlaşılır konuşmak. <clears throat> Büyük söz söylemek. Yapacağı bir şey hakkında kesin konuşarak övünmek. Büyük sözüme tövbe. Bir konuda çok kesin konuşulduğunda tersi bir durumun başa gelmemesi dileğini belirtir. <clears throat> Büyüklük göstermek. Gönül ululuğu göstermek. Bağışlamak. Büyümüş de küçülmüş. Davranışları ve sözleri yaşının gerektiğin, gerektiğinden üstün olan, hareketleriyle büyüklere benzeyen çocuk. Bileğinde altın bileziği olmak. Mesleği olmak. Kazanç getiren bir becerisi olmak. Bir can il, bin can ile. Çok isteyerek gönülden. Bin dereden su getirmek. Verilmesi gereken cevabı bir türlü ver, vermemek. Birini kandırmak için çeşitli diller dökmek. Bindiği dalı kesmek. Kendisine yararlı olan şeyi kendi eliyle yok etmek, ortadan kaldırmak. Bir arpa boyu yol almak. Yapılan bir işle ilgili çok fazla ilerleyememek.
Bir avuç toprak olmak, ölmek. Bir ayak üstünde bin yalan söylemek. Çok az bir sürede çokça yalan söylemek. Çok yalancı biri için söylenir. Bir ağızdan çıkan bin dile yayılır. Ortalık yerde konuşulan bir söz çok çabuk yayılır, duyulur. Bir baltaya sap olmak. Belirli bir iş sahibi olmak. Bir dalda duramamak. Uçarı karakterli. Sık sık iş, yer, sevgili, fikir değiştiren kimse. Bir dudağı yerde, bir dudağı gökte. Masallardaki korkunç, çirkin, Arap, zenci karakter. Bir dikili ağacı olmamak. Evi, toprağı, tarlası olmamak. Bir elle verdiğini öteki elle almak. Birine yaptığı iyiliği ondan sağladığı çıkarla ödettirmek. Bir eli yağda, bir eli balda. Bolluk ve rahatlık içinde yaşamak. Geniş olanaklardan bol bol yararlanmak. Bir gözü kör, bir kulağı sağır olmak. Hiçbir şeye aldırış etmeyen kişi, çevresinde olup bitenleri duymamış, görmemiş gibi yapan kişi. Bir kazanda kaynamak. Anlaşmak, uyuşmak, bağdaşmak. Çok iyi anlaşmak, uyuşmak, bağdaşmak. Bir kaşık suda boğmak. Bir kimseye çok kızmak veya çok öfkelenmek. Bir koltuğa iki karpuz sığdırmak. Aynı anda iki işi birden yapmak. Bir olmak. Bir araya gelmek, işbirliği yapmak. Bir pire için yorgan yakmak. Küçük bir zarardan kurtulmak için büyük bir kaybı göze almak. Bir seksen uzanmak. Boylu boyunca yatırmak, ölmek.
Bir taşla iki kuş vurmak. Bir yastığa baş koymak. Evlenmek, evli olmak. Bir yaşına daha girmek. Şimdiye değin görmediği, şaşılacak yeni bir şeyle karşılaşmak. Daha önce karşılaşmadığı, şaşılacak bir şey görmek. Farklı yeni bir şey öğrenmek. Bir çırpıda, o anda. Bir iğne bir iplik kalmak, çok zayıflamak. Birbirine düşmek. Araları açılmak, aralarında anlaşmazlık çıkmak. Türkçe deyimlerle ilgili videoya devam ettim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.